Ahmet defterine bazı yakıtlar ve bunlarla ilgili bilgileri yukarıdaki gibi not almıştır. Ahmet'in notlarındaki hata aşağıdakilerden hangisini yapılarak düzeltilebilir? Baktığımızda odun kömürü çok yüksek kalorili olduğu için evlerde yakıt olarak kullanılmaz. Demir çelik fabrikalarında demiri eritmek için kullanılır. Bu odun kömürünün değil, taş kömürünün özelliğidir. İkinciye baktığımızda odunun oksijensiz ortamda ısıtılmasıyla elde edilir. Mangal yakmakta kullanılır. Yine taş kömürünün değil, odun kömürünün bir özelliğidir. Antrasite baktığımızda ülkemizde pek çok yerde çıkmaktadır. Evlerde termik santrallerde yakıt olarak kullanılan antrasit değil, linyittir. Ve D şıkkına baktığımızda taş kömürü ve odun kömürünün yerleri değiştirilmeli, antrasit yerine linyit yazılmalı, doğru ifade olacaktır. Köksal soba zehirlenmelerini önlemek için alınacak tedbirlerle ilgili olarak hazırladığı posterleri sınıfa asmıştır. Buna göre posterle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Postere baktığımızda önlemleri okuyalım. Birinci önlem, baca gideriniz açık, odanızın havalandırması uygun bile olsa lodoslu havalarda ısıtıcılarınızı yakmayın, doğru bir ifade. İkinci önlem, aspiratörleriniz ile bacalı kombi ve şofbenlerinizi aynı bacaya bağlamayın, doğru bir ifadedir. Üçüncü önlemde baca boruları baca içine fazla girmemeli, doğru bir ifadedir. Dördüncü önlem, içeriye soğuk, toz ve koku giriyor diye menfezleri kapatmayın, olmayan yerlere menfez takın, doğru bir ifadedir. Beşinci önlem, teknolojiden yararlanın, karbonmonoksit dedektörleri kullanın, yine doğru bir ifadedir. Altıncı önlem, üşüseniz bile sobanın yandığı odada uyumayın, doğru bir ifade. Yedinci önlem, bacalı şofbenlerinizi banyolarınıza yerleştirmeyin, doğru bir ifade. Sekizinci önlem, eskimiş baca borularınızı kullanmayın, yine doğru bir ifadedir. Dokuzuncu önlem ise soba baca boruları en kısa mesafeden bacaya bağlanmalı, yine doğru bir ifade. Onuncu önlem ise bir önceki kış bacalarınız açık bile olsa yeni dönemde bacaların temizliğini düzenli yaptırın. Bu da doğru bir ifade olduğu için poster tamamen doğrudur, doğru ifade olacaktır. Enerji kaynakları yenilenebilir ve yenilenemez enerji kaynakları olmak üzere ikiye ayrılır. Yenilenemez enerji kaynakları bulundukları fiziksel hale göre üçe ayrılır. Verilen şemalarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
E, baktığımızda yakıtlar, katı yakıtlar, gaz yakıtlar ve sıvı yakıtlar olarak üçe ayırmış. Buraya kadar doğru. Katı yakıtlar odun ve kömür doğru. Gaz yakıtlar gaz yağı, metan, biyogaz, ertan. Hayır, gaz yakıtları yanlış yazmıştır. Sıvı yakıtlar ise mazot, petrol, benzin, L P G. Ancak L P G sıvı değil gazdır. Haliyle hataları vardır. Bize hangisinin söylenemediğini soruyor ve A şıkkına baktığımızda şema tamamen doğrudur demiş. Şema tamamen doğru olmadığı için cevap A olacaktır. Katı yakıtlardan biri olan kömür bünyesinde ihtiva ettiği enerji miktarına göre değişkenlik gösterir. Kömürün enerjisi yer altında kaldığı süreyle doğru orantılı olarak artar. Buna göre aşağıda verilen kömür çeşitleri enerji verme sıralarına göre çoktan aza doğru sıralandığında üçüncü sırada hangisi yer alır? En fazla enerjiyi veren taş kömürüdür, birinci sıradadır. Daha sonra ikinci sırada antrasit vardır, üçüncü sırada lignit, dördüncü sırada turbo vardır. Bize üçüncü sıradakini sorduğu için cevap B olacaktır. Fosil yakıtların kullanımı havanın kirlenmesine neden olur. Kirlenen hava belirli bir süre sonra asit yağmurlarına dönüşmekte ve asit yağmurları da çevredeki bitki örtüsünün yok olmasına neden olmaktadır. Ayrıca bu asit yağmurları akarsular ve nehirlere de aktığı için buradaki canlılar da asit yağmurları ile beraber yok olmaktadır. Yukarıdaki metni okuyan Ali, fosil yakıtların çevreye olan zararlarını araştırmaya başlamış ve araştırma sonucunda internetten bazı bilgilere ulaşmıştır. Ali'nin ulaştığı bilgiler aşağıda verilmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri fosil yakıtların çevreye verdiği zararlardandır? Ozon tabakasının incelmesine neden olur. Doğrudur, zararıdır. Küresel iklim değişikliğine neden olur. Bu da bir zararıdır. Bitki örtüsü ve su kaynaklarının kirlenmesine neden olması da zararı olduğu için cevap D olacaktır. Bundan sekiz yıl önce Türkiye İklim Değişikliği Ulusal Eylem Planı'nı açıklamıştır. Türkiye'nin iklim değişikliği alanındaki tek politik belgesi olan eylem planı herhangi bir sera gazı emisyon azaltım hedefi koymamıştır. iki bin on bir iki bin yirmi üç yılları arasındaki faaliyetleri tanımlayan planda enerji, bina, sanayi, ulaşım, atık, tarım, arazi kullanımı ve ormancılık ile ilgili başlıklar yer almaktadır. İ D E P'te yer alan faaliyetlerin iklim değişikliği ile bağlantısının bilinmesi, bu hedeflerin ne kadarının gerçekleştiğinin izlenmesi amacıyla hazırlanan raporda planda neler yapıldığı ve hangi hedeflere ulaşıldığını gösteren bilgiler bulunması da önemli bir husus olarak göze çarpmaktadır. Verilen haber metninden hareketle aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılamaz? Türkiye sayısal bir sera gazı emisyon azaltım hedefi koymamıştır. Doğrudur.
İ D E B Türkiye'nin eylem planını belirler. Evet, doğrudur. İklim değişikliği ulusal eylem planındaki hedeflerin yüzde elli dokuzuna ulaşılmıştır. Ancak haber metninde böyle bir şeyden bahsetmediği için bu yoruma ulaşamayız. Türkiye'nin iklim değişikliğine karşı farkındalığı vardır. Doğru bir ifade olduğu için cevap C şıkkıdır. Aşağıdaki tabloda bazı cümleler verilmiştir. Doğru olanlara tik, yanlış olanlara çarpı konulduğunda tablonun görünümü nasıl olur diye sormaktadır. Küresel ısınma, sera etkisi, asit yağmurları ve ozon tabakasının incelmesi gibi sorunlara sebep olmaktadır. Doğrudur. Tarım ürünlerinin erken olgunlaşmasını sağlar. Yanlış bir ifadedir. İnsanlarda solunum yolu ve sinir sistemi hastalıklarının ortaya çıkmasına sebep olur. Doğru bir ifadedir. Buzulların erimesine, kutup hayvanlarının ölümüne ve su seviyesinin yükselmesine sebep olur. Doğru bir ifade olduğu için cevap B şıkkı olacaktır. Canan Hanım oğlu Akif'in sobadan zehirlendiğini düşünerek oğlunu hastaneye götürmüştür. Buna göre Canan Hanım oğlunda belirtilerden hangilerini gördüğü için sobadan zehirlendiğini düşünmüş olabilir. Soba zehirlenmesinde bulantı, baş ağrısı, nefes darlığı görülebileceği için cevap D olacaktır.